Bugün sizlerle birlikte semizotu yemeği yaptık. İster sade tüketebileceğiniz, ister bol sarımsaklı yoğurtla tüketebileceğiniz bir yemek hazırladık. Nasıl yaptığımızı gelin birlikte bakalım. Selamlar arkadaşlar, evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar verdiniz. Bugün sizlerle birlikte semizotunun hep cacığını yaparız soğuk soğuk yoğurtlu. Bu kez yemeğini yapacağım. Gerekli malzeme, yemeği için gerekli malzemelerimiz, burada semizotum var. İyice yıkadım, temizledim. Bir su bardağına yakın bulgurum var. Siz semizotunun azlığına çokluğuna göre bulguru ayarlayabilirsiniz. iki yemek kaşığı salçam var. Biri biber salçası, biri domates salçası. Bir tane kapya biberim var. Bir tane orta boy soğanım var. Bir parça kıymam var. Kıyma tamamen isteğe bağlı, koymayabilirsiniz de. Yine aynı lezzetli oluyor. Baharatlarım var. Kırmızı tatlı biber, pul biber, karabiberim var. Tuz, sıvı yağ. Şimdi yapımına geçiyorum. Öncelikle tavamıza bir miktar dibini kapatacak kadar sıvı yağ ekliyoruz. Kıymamızı içine ilave ediyoruz. Soğanımızı küçük yemeklik doğrayacağım. Bu malzemelerimiz yavaştan kavrulurken bir yandan ben de semizotunu doğrayacağım. Soğanımızı da tavama alıyorum. Kapya biberi sadece ikiye keseceğim. Biberlerimi de ekledim. Ocağımın altını yakacağım. Kıstım biraz da. Bunlar yavaştan kavrulurken ben semizotumu doğrayacağım, hazırlayacağım. iki yemek kaşığı salçamı da ilave ediyorum. Biber salçası, domates salçası.
Bu şekilde kavrulurken şöyle göstereyim. Ben de semizotlarını ıspanak doğrar gibi şöyle incecik doğradım. Bu şekilde semizotlarımı. Şimdi yemeklik ince ince kıydığım semizotlarımızı ilave ediyorum. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Baharatlarımızı, karabiber, pul biber, kırmızı tatlı biberimiz vardı. Yıkadığım bir su bardağı bulgurum vardı, onu ilave ediyorum. Bu şimdi fazla görünebilir. Kavrulduğunda aşağı inecektir. Ağzını kapatacağım. Biraz kavuracağım yemeğimizi. Orta ateşte yavaş yavaş kavuruyoruz. Yemeğimizin durumuna bakalım. Ispanak gibi, yemeği gibi aynı. Azalmış, iyice kavrulmuş. Üzerine bir miktar sıcak su ilave edeceğim. Ölçüsüne bakayım şöyle. Bulgur olduğu için suyu çekecektir. Yüzüne çıkar çıkmaz su ilave ettim. Orta ateşte bulgurları yumuşacık pişene kadar pişireceğim.
Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Size şöyle göstereyim. Yemek tabağımıza alıyoruz. Çok lezzetli oluyor, hafif bir yemek. Şöyle. İster sade tüketebilirsiniz, isterseniz bol sarımsaklı yoğurtla şu şekil. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara afiyet şifalar olsun. İsteğe bağlı üzerine pul biber ekliyoruz. Afiyet şifalar olsun.